Yayın esnasında öncesinde sponsor gelirleri, şunlar bunlar, reklam gelirleri, televizyonlar, ülke televizyon, UEFA'nın o maçı satabilmesi.
Yani UEFA zaten sattı.
Sattı da UEFA'nın da bu işlerin reklam geliri var. Şöyle söyleyeyim size, maçın oynanacağı Moskova'daki stada konulacak panoların, bilmem nelerin fiyatını kim belirliyor?
O yani O belirli zaten hocam.
Ne, bir dakika, final maçı belirli değildir.
Hepsi bitti.
Açık arttırmadır onlar.
Benim bildiğim belirli.
Belirli olsun. Sonuç olarak televizyon kanallarına bak.
Yani daha cüzidir.
Sponsorları da belli. Evet.
Geleceğe ilişkin, marka değerine ilişkin, rating anlamında %100 haklısın. Sadece şey, tabii %100 haklısın.
Bu rating, marka değeri, şunlar baktığım vakit, dünya çapında baktığım vakit bana göre 300-500 milyon dolarlık bir bütçe farkı çıkıyor.
Hı hı. Olabilir yani onu hesabı şimdi zaten.
Ha, Şenes Bey diyor ki, bunların hazırlanışını biliyor musunuz? Haklıdır. Bu işi iki kişi çözer. İki kişi.
Biz hadi çözelim şimdi hocam.
İki kişi. Hazır mıyız?
Hazırız.
Ben bilmiyorum yapıp yapamayacağımı.
Evet, şimdi bakalım.
Sen yapabilir misin bilmiyorum.
Ben beceremem hocam öyle şeyler.
Ben de beceremem ama abi.
Yüzüm kızarır ama fakat tamam.
Şimdi sen açılışı yap. Tamam. Ben de bu arada harmanlayayım.
Ladies and gentlemen diyoruz.
Efendim?
Bayanlar baylar, ladies and gentlemen, bayanlar baylar.
Meine Damen und Herren.
Yeah. Yes please.
Anlat abi, açılışı yap sen.
UEFA Şampiyonlar Ligi kura çekimine hoş geldiniz sevgili seyirciler.
Evet.
İşte küplerimiz, daha doğrusu fanusumuz ve içinde toplarımız var.
Bakıyoruz. Evet. 8 top, 8 takım.
8 topumuz var, 8 takımımız var. Arkada eşleşmeler çekildikçe, Ahmet Hocam çektikçe hemen sizlere aktaracağız.
Hazır mıyız?
Hocam aynısını çekebilir miyiz?
Sen notlarını al.
Ben notlarımı alıyorum.
Arkaya da panoya düşüyor mu?
Bu panoya da düşüyor. Hiç şey değil. Evet, ilk topu çekelim diyoruz. Karıştırdık. Karıştırırken hocayı...
Topu attım.
Ha.
Roma AC.
Evet. Roma ilk çıkan isim oldu.
Tamam.
Şimdi Manchester United gelmesi gerek.
Bilmem. Toplar
Ya
Hocam çek
bilir.
şimdi
Hazır mısınız?
şuradan Manchester United'a bakayım.
hocayı bence Ayhan hoca karıştırırken de şey yap verelim ki şimdi sanki bu Manchester United geldi.
Toplar arkaya Buyurun. Buyurun. Manchester United FC. İlk finali, ilk şeyi söyle. Çeyrek final eşleşmesini.
Doğrudur.
Nedir?
Roma Manchester United çıktı. Hadi bunu şans diyelim. Evet, böyle gösterelim ki onu da attık.
FC Barcelona.
Barcelona şimdi neyin çıkması lazım arkadaş? Hakan?
Schalke ile
Bak şimdi sen.
Schalke ile mi?
eşleşti.
Ne Schalke'si?
Yani Barcelona.
Benim gönlümden Schalke geçiyor.
Bakalım.
FC Schalke 04. Öyle diyor ya Rus. 04, 04.
04 04.
Almanca 04.
Ha.
FC Schalke 04. Ne kaldı şimdi? Nasıl eşleşmeler tutuyor mu?
Vallahi fena gitmiyoruz hocam.
Öbür grubu yapman lazım şimdi.
Yarısını becerdik.
Fenerbahçe. Eski.
Oo, Fenerbahçe.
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 Ve şimdi rakibimiz. Rakibi geliyor.
Bakalım.
Hazır mıyız?
Hazırız.
Neyin gelmesi lazım? İster misin ben başka birini çekeyim?
Chelsea gelmesi lazım. Olabilir hocam.
Biz Schalke istiyorduk ama hocam çıkardın onu sen.
Canınız sağ olsun. Chelsea.
Chelsea FC. England.
Evet.
Devam edeyim mi?
Gerçi kusum kalmadı. İki tane top kaldı
Ya biri Arsenal, biri
Açalım
zaten onlar.
Liverpool.
abi. Açalım.
Aradan belki <laughs> başka bir şey çıkar.
Real Madrid, bütün halk.
Real Madrid izliyormuş arada.
Liverpool FC. Bir de bu FC'si var biliyor musunuz?
Liverpool.
Bayılırlar ona.
Peki şey çıktı mı? Yani dikkat ettiniz mi arkadaşlar?
Eskiden şehirlerini de
Bu da son topumuz.
Yani
yazarlardı.
Yalnız iç dış sahada tuttu galiba.
iç dış saha tutturduk mu? Onu da becerebildik mi?
Evet, Roma doğru. Fenerbahçe doğru.
Arsenal FC.
Liverpool Arsenal doğru. Hepsi doğru galiba.
Bu ters oldu.
Bana Türkiye ve sevgili dostlar.
Arsenal.
Liverpool'un sağ
Bana 5 dakika süre verin. Ben bu stüdyodan dışarı çıkayım. Sadece 5 dakika, 6 dakika değil. Size Fenerbahçe'yi Schalke ile, Manchester United'ı Barcelona ile, Chelsea'yi Liverpool'la, Arsenal'i Roma ile hangi olasılığı verirseniz buraya topları koyup istediğiniz olasılığı çekeyim.
Peki bu işte hile var mı? Sen hile yaptın mı hocam şimdi?
Olur mu kardeşim? Bende gizli güçler var. UEFA diyor ya, o maçtan şeyden çekimden 2 saat önceki kuraya eşleşmesini söyleyen insanda muhtemelen gizli güçler vardır diyor.
Ha.
O zaman bende de gizli güçler var. Soğuk ve sıcak top olayı hedef saptırmadır. Bu mantığa göre hangi topu soğuk, hangi topu sıcak yapacaksın?
Hangisi daha
Tabii.
Olmaz ki.
sıcak, hangisi daha soğuk?
Çünkü 8 tane topu 2, 2, 2 eşlemek zorundasın. Nasıl olacak? Soğuk, sıcak, az soğuk, az sıcak mı olacak?
Derece derece.
Herifin şey mi, herifin kolunda termometre mi var?
Tabii derece derece.
Çok basit. Dünya o kadar basit ki. Ben şimdi bu aksini siz ispat edin. Arkadaşlar bu bir top. Tamam. Şeyini bulamadık. Ucu ucuna geldi.
Eşini bulamadın hocam.
Eşini bulamadık. Dişisi erkeğini.
Buldun mu? Hı.
Bu bir top. Bu topun üzerine bu yıldızlar var ya.
Tamam. Evet, gösterelim hocam.
Yıldızlar. Veya içinde, topun içindeki plastiğin altına bir tane çip koyarsınız.
Hı hı.
Çip.
Tabii şöyle gösterelim.
Gerek yok canım.
Hı hı.
Şunun içine koyalım.
Yani.
Şuraya içine görünmeyecek şekilde plastiğin içine ufacık bir çip koyarsınız. Çip. Tamam? Tamam.
Bunu ancak iki kişi tezgahlar. Tek kişi tezgahlayamaz. Bu plastik topları yaptırırsınız. Bütün UEFA, bütün gazeteciler gelir. Hakikaten toplara bakar. Toplar top. Üzerinde yıldızlar olan. Bu çip yıldızın bizatihi kendisi de olabilir. Poliüretanın yani plastiğin içindeki bir çip olur. Çipin ne işe yarar? Bugün bana 5 tane cep telefonunu aynı şekilde yan yana koyun. Ben elimi gezdireyim. O anda cep telefonundan birini arayın. Hangisi titreşirse ses çıkartmadığı için ben onu elime alırım. Şimdi aksini söylüyorum. Bizimki çok basit bir teknolojiyle meslek sırrı nasıl yaptığımı söylemem. 8 tane topu içine adam o Dasayev Rus elini soktu.
Bu ne?
Toplardan biri o anda titreşiyor. Çünkü mesela ilk çekilen top Liverpool mu? Liverpool'un çipindeki hat bir şekilde ya uzaktan kumanda ya da cep telefonu gibi bir şeyle salonda bulunan yüzlerce seyirciden bir tanesi arıyor. Adam biliyor ki ilk titreşen topu alırsam el titreşiyor. Liverpool'u aldım. Titreşim bitti. Açtım. Liverpool FC attım. Şimdi ikincisine geliyor Arsenal. Soktum, karıştırıyorum. Aa, bir top daha titriyor. Onu aldım. Bir baktım Arsenal. Böylelikle ben hem iki tane çok önemli takımı dünya çapında Chelsea ve Barcelona'nın rakiplerini Fenerbahçe ve Schalke gibi grup 8'li grupta görünen en az güçlü takım intiba olan takımlarla eşleştiririm. Onları bir kurtarırım. Artı Barcelona ve Manchester United yarı finalde oynasınlar. Birisi gelsin benim reytingimi kurtarır. Buradan da Chelsea Fenerbahçe'yi yenerse veya diyelim ki Fenerbahçe mucizeyi gerçekleştirse Liverpool veya Arsenal'den birine takılsın. Buradan da bir İngiliz'i alayım. Muhtemelen Barcelona veya Manchester United'la Chelsea Liverpool gibi bir final çıkartayım. İş bu. Ama bu bir şekilde sızdı. Bu UEFA diyor ki bir çocuk önceden hissetti yazdı. Peki bir kişi yazdıysa bu olasılık 28'de 1'dir.
O 28'de 1'e ilişkin de çeşitli matematikçilerden hesaplar gelmiş. Daha da fazlaymış hocam.
28'de 1. Hayır, 28'de 1'dir. Benim bildiğim 7 artı 6 artı 5 artı 4 artı 3 artı 2 artı 1 veya değil bilmiyorum ama böyledir. Yani 28 olasılık vardır eşleşme. İç saha dış sahayı katmıyorum. Öyle oldu mu çok artar.
Tabii.
Yüzlerin üzerine çıkar.
İşte onlar da öyle anladıkları için.
Şimdi bana eğer ben bu işi burada iptidai imkanlarla, burada çip, cep telefonu, titreşim falan yok. Bunun adı İzmir Kura'dır. Ben bunu televizyonda bizi milyonlarca seyretti.
İzmir Kavanoz.
Milyonlarca insan seyretti. Eğer sizlere ki az önce söyledim bu işin Aslını söylemesem siz de ne oluyoruz dersiniz. Ben burada kurayı çektim. İşte inanmıyorsanız bana 5 dakika süre verin. İstediğiniz kurayı çekin.
Şimdi burada önemli olan bunun yapılabiliyor olması.
Ben yaptım.
Hele hele tabii ki. Hele hele bunun yani teknolojinin geldiği noktayı düşünürsek de biraz önce sizin söylediğiniz buradaki iptidai şartlarla bile biz bunu burada yapabildik.
Nasıl çözeriz?
Şimdi burada önemli olan böyle bir güven acaba zedelenmesi normal midir, doğru mudur?
Çok basit.
Yoksa ya UEFA bunu ya böyle bir şeye hiçbir zaman tenezzül etmez, böyle bir şey yapmaz gibi bir düşünceye sahip olmak mı doğrusudur hocam?
Yani bir dakika ya kardeşim. Bunu ben yapabiliyor muyum burada? Ruhen geçiş. Bunu ben yapabiliyor muyum?
Yaptınız işte zaten.
Onlar teknik olarak bunu niye yapamasın? İki, Şenez Bey diyor ki bu toplar kontrol edilir güzel.
Bizden çok daha kolay yaparlar.
Ben size bir top vereyim. Bakın hiçbir şey anlamazsınız. Artık dünyada çip teknolojisi var. Çipi takayım, seni uçururum uzaya. Melih.